Kıymetli izleyenler merhaba. Tahsin Şensoy ile Emniyet Genel Müdürlüğü ve valilerin H S Y K'ya yazmış olduğu idare aleyhine verilen kararları karar veren mahkeme ve hakimleri şikayet eden yazı ile ilgili konuşacağız bugün. Evet Tahsin Bey, hakimlere ne demek istendi?
Evet, bu yazıyla hakimlere ne demek istendi? Şimdi yazıdan bizim e, Şubat ayında haberimiz oldu. Bir e, gazete haberiyle, yani medya yansımasıyla haberimiz oldu. Kasım ayında Emniyet Genel Müdürlüğü e, yaklaşık e, yüz seksene yakın e, mahkemeyi Emniyet Genel Müdürlüğü aleyhine açılan davalarda Emniyet Genel Müdürlüğü aleyhine karar verdikleri için şikayet ettiğini, bir yazıyla şikayet ettiğini biz öğrenmiş olduk. Geçtiğimiz günlerde buna ilaveler yapıldı. Bazı e, il valiliklerinin de benzer şekilde e, H S Y K'ya Emniyet Genel Müdürlüğü ya da işte polisler e, hakkında yapılan işlemlerle ilgili davalarda idare aleyhine verilen e, kararları şikayet etti. Daha doğrusu karar veren hakimleri, mahkemeleri de değil, hakimleri şikayet ettiğini öğrenmiş oluyoruz. E, burada temel yaklaşımı nedir Emniyet Genel Müdürlüğü'nün? Emniyet Genel Müdürlüğü diyor ki, efendim bu hakimler yerindelik denetimi yaparak yetkilerini aşmışlardır. Yani bizim aleyhimizde, bizim yaptığımız idari işlemleri aleyhinde karar vermekle yetkilerini aşmışlardır. Aslında bu söylenilen konu e, temyiz ya da itiraz başvurusunda dile getirilecek argümanlardır. Bu argümanları şikayet unsuru olarak kullanarak H S Y K'ya şikayet ediyor. E, şikayet konusu kararlar daha çok işte il içi atamalarla, resen emeklilikle, efendim naklen atamalarla falan ilgili polislerin. Bir de dikkat çekilmesi gereken bir konu, daha önceden e, kritik davalarda görev yapmış hakim ve savcıların e, korumak, e, e, tahsis edilen korumaların kaldırılmasıyla alakalı kararlarla ilgili de e, verilen kararlar şikayet edilmiş. Yani olumsuz kararlar şikayet edilmiş. İdare aleyhine kararlar. Ee, burada ne demek isteniyor? Yani yazı, e, evet yazıda işte bu e, kendini idare güya savunuyor, yaptığı işlemlerin hukuka uygun olduğunu sanki itiraz ya da temyiz dilekçesi gibi bir yazı yazı. E, ama neticede e, H S Y K'dan açıkça ben şunu anlıyorum, şunu yapmasını istiyor Emniyet Genel Müdürlüğü. Polislerin açtığı davalarda Emniyet Genel Müdürlüğü e, aleyhine karar vermeyin kardeşim. Hakimlere bu mesaj açıkça verilmiş oluyor. Yani benim anladığım bu.
Peki buna H S Y K ne yapmalıydı?
Evet. Şimdi e, hepimiz biliyoruz. Yani bu sürekli kamuoyunda dile getiriliyor. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi diyor ki hiç kimse yargı yetkisinin kullanılması sırasında mahkemelere emir talimat veremez, genelge gönderemez vesaire.
Bu yazı tam da bu e, maddeyi ihlal eden bir şey. Buna karşılık yine anayasa H S Y K ile ilgili e, yüz elli dokuzuncu maddesi, yine H S Y K'nın kuruluş kanununun birinci maddesinde H S Y K'nın e, mahkemelerin bağımsızlığının ve hakim savcılık teminatının garantisi olması, güvencesi olması gerekir. Dolayısıyla böyle bir müdahale anlamını taşıyan böyle bir yazıya muhatap olduğu zaman e, H S Y K'nın yapması gereken ilk iş bunu en yakın, yani ilgili Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusu şeklinde bildirerek yazının mimarları hakkında e, Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yetmiş yedinci maddesine göre işlem yapılmasını temin etmek olmalıydı. iki yüz yetmiş yedinci maddede diyor ki e, yargı yetkisini, yargı görevini yapan e, kişileri, işte e, tanıkları, bilir kişileri e, etkilemeye teşebbüs, çeşitli yöntemlerle etkilemeye teşebbüs, kısaca özetliyorum suçun şeyini. E, biz Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yazısına baktığımız zaman iki yüz yetmiş yedinci maddedeki suçun bütün maddi, bütün manevi unsurlarının e, gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla H S Y K e, bu e, yazının mimarları hakkında adli işlem sürecini başlatmalıydı. E, ilgili Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunarak. Bunu yapmadı, ne yaptı? Ya da ne yaptığını öğreniyoruz H S Y K'nın. Basından öğrendiğimiz kadarıyla H S Y K bu e, polislerle ilgili davalarda idare aleyhine e, kararların altında imzası bulunan e, hakimler hakkında inceleme başlatıyor. Bu sayıyı bilmiyoruz. Yani kaç kişi hakkında inceleme başlattığını bilmiyoruz. O şeyler yok haberlerde. E, bu inceleme başlatmakla da kalmıyor. E, bu hakimler içinde, inceleme başlattığı hakimler içinde terfisi gelen on iki tane hakimin bu inceleme dolayısıyla terfisini durdurduğunu görüyoruz. Yani e, idarenin talebini e, mükemmel şekilde H S Y K'nın yerine getirdiğini görüyoruz. Bunu böyle yapmakla H S Y K aslında e, normalde teminatı olması gereken yargı bağımsızlığı tamamen bitirmiş oluyor. Dolayısıyla Emniyet Genel Müdürlüğü ya da İçişleri Bakanlığı da diyebilirsiniz. Böyle de geçti basında. İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü kendi aleyhine karar veren mahkemeler üzerinde bir vesayet makamı haline gelmiş oluyor. H S Y K'nın bu tasarrufuyla. Yani H S Y K mahkemelerin bağımsızlığını koruma yerine mahkemeleri idarece denetlenir hale getirmiş oluyor.
Peki bunun uluslararası hukuktaki yeri ne?
Evet. Şimdi uluslararası hukukta bütün evrensel hukuki değerlerin, ilkelerin, kriterlerin ihlal edildiğini görüyoruz. Bu yazının yazılması ve bu yazıya istinaden böyle bir H S Y K tarafından böyle bir inisiyatif kullanılmasıyla. Ee, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne de bakarsanız, efendim e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de baksak, e, e, Avrupa Birliği Temel Haklar Şartına da baksak, e, yargı bağımsızlığına vurgu yapılır, etkili bir e, başvuru yolu e, temin edilmesi lazım vatandaşlara, buna vurgu yapılır ve adil yargılanmaya vurgu yapılır. Bu davranışla bunların e, tamamının ihlal edildiğini görüyoruz. Tabii biz burada evrensel hukuk açısından bizim asıl bakmamız gereken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, bu konuları nasıl yorumladığı. Yani bu e, özellikle yargı bağımsızlığı ve adil yargılanma konusuna nasıl baktığı, bu yazı burada nereye oturuyor ona bakmamız lazım. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına baktığımız zaman biz e, İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir ülkede yargı bağımsızlığının var olup olmadığına ilişkin e, göz önünde bulunduğu kriterler, belli başlı kriterleri şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, hakimler ve savcılar hakkında itham ve şikayetlerin bağımsız organlarca e, görüşülüp görüşülmedi. Yani kararlaştırılıp kararlaştırılmadı, incelenip incelenmedi. Buna bakılıyor. Şimdi biz de bu işi yapan H S Y K bu davranışla ve bundan önceki şu zamana kadarki e, performansıyla H S Y K'nın bağımsız olduğunu iddia etmemiz mümkün değil. E, ikincisi, yargının e, yargı yerlerinin, yani hakim ve savcıların takdir yetkisi kapsamında e, ki konuların soruşturma konusu yapılıp yapılmadığı, bu çok önemli. E, buna bakıyor mahkeme. Şimdi biz bu yazıya baktığımızda normalde Danıştay'a efendim temyize giderken ya da Bölge İdare Mahkemesi'ne e, itirazda bulunurken e, kullanabileceği argümanları, yani işte e, ne diyor? Hakimler e, yerindelik denetimi yapıyor. Hakimler takdir yetkisini aşıyor. Bunlar normalde temyizde itirazda kullanılabilecek argümanlar şikayet konusu yapıyor. Tam da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aradığı bir kriter bu. Yani yargı bağımsızlığının yokluğuna karar verebilmek için aradığı bir kriter. Ee, diğer bir e, kriter, bu soruşturma yürüten kurumun verdiği kararların e, diğer hakimler ve savcılar üzerinde, yani e, konuyla alakası olmayan diğer e, ülkedeki diğer hakimler ve savcılar üzerinde caydırıcı etkisinin olup olmadığı, buna bakılıyor. Ya bu çok ciddi bir şekilde Türkiye'de bunun var olduğunu görüyoruz. Yani böyle bir yazı üzerine bırakın işlem yapmayı, bırakın disiplin işlem yapmayı, inceleme başlatmakla birlikte H S Y K aslında bütün idari hakimlere şu gözdağını vermiş oluyor. Diyor ki kardeşim artık siz İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün taraf olduğu davalarda e, idare aleyhine karar vermeyeceksiniz. Verirseniz ne yaparım? Verirseniz sizin efendim terfinizi durdururum. Gerekirse çok ileri giderseniz sizi işte açığa alırım. E, meslekten ihraç ederim. Bunun çünkü e, yeterli örneği var elimizde.
Evet, idarede değil sadece adlide de var bu.
Yani bu konuyla ilgili yeterli örneği var. Burada tabii e, Bizim e, bu çok olumsuz bir yazı. Yani normalde e, normal bir hukuk devletinde, Türkiye'de biz bunu şeyle e, normal karşılıyoruz artık. Yani alıştık diyelim ya da çok şaşırmıyoruz böyle bir yazı yazılmasına, ama normal bir hukuk devletinde bu yazıyı yazdıran Emniyet Genel Müdürü'nün, efendim İçişleri Bakanı'nın ve buna işlem yapılması dolayısıyla H S Y K'daki e, kişilerin, Adalet Bakanı'nın istifa etmesini gerektirecek bir müdahale var burada.
Evet.
Mahkemelere müdahale var. Ama e, Türkiye'de bu normal karşılıyoruz. E, bunun hiç olumlu tarafı yok. Bana göre bir iki olumlu tarafı var bunun. Birincisi, hala biz bütün mahkemeler üzerindeki baskılara rağmen, bu yoğun baskılara rağmen hala bazı mahkemelerin gerçekten hukuki endişelerle karar verebildiğini görüyoruz. Bu tereddütte bulunan diğer hakimlerimizi de belki cesaretlendirecek bir etki oluşturabilir.
İnşallah.
Bir ikincisi, normalde bu sürecin sonu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gidecek. Bu yazı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı bağımsızlığının e, olup olmadığına ilişkin kriterlerin tamamını içerdiği için çok güzel bir delil olacaktır. Yani bu e, daha sonra AİHM sürecinde kullanılabilecek çok güzel bir delil olacaktır. Bu noktada Emniyet Genel Müdürlüğü'ne veya İçişleri Bakanlığı'na teşekkürü borç biliyorum. Yani böyle bir e, e, dokümanı, böyle bir e, argümanı e, dava açacak arkadaşların eline verdiği için gerçekten teşekkür etmek gerekiyor.
Evet.
Bu noktada yani e, belirtmemiz gereken, dikkat çekilmesi gereken bir şey daha var. Şimdi bu yazı evet e, kullanılabilir bu başvuru sürecinde ama işin kötü bir tarafı daha var. E, bu yazıyla artık e, idare, e, yargı, idari yargı diyelim artık. İdare mahkemeleri Türkiye'de etkili iç hukuk olma e, hüviyetini kaybetmiş durumda. Bana göre, benim kanaatim bu. Yani dolayısıyla şu anda idarenin yaptığı herhangi bir işlem karşısında polislerin özellikle, diğer kurumların böyle bir şey olmadığı için belki söyleyemeyiz ama polislerin doğrudan Anayasa Mahkemesi'ne e, gidebilme şansının doğduğuna inanıyorum ben. Çünkü e, idari mahkemelerin elinden idare aleyhine karar verme inisiyatifi alınmış durumda. Dolayısıyla etkili bir yargı yolu olma hüviyetini kaybetmiştir diyorum. Ben, benim kanaatim tabii ama e, bu yazıya işlem yapmakla H S Y K böyle bir sonucu da doğurmuş oluyor benim kanaatime göre.
Teşekkür ederiz. Sonuç olarak sadece valiliklerin ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hukuksuz uygulamaları ile ilgili olarak yaklaşık beş bin altı bin kişi şu anda mağdur durumda. Bunun dışında bu mağduriyetlere bir de hakimlerimiz eklenmiş durumda. Biz bu beş bin altı bin kişinin dava açtığını biliyoruz ve bu davaların Tahsin Bey'in beyan ettiği gibi AİHM için müthiş bir delille beraber hareket ettiğini düşünüyoruz. Biz KUMAP olarak bunların takipçisi olacağız.
Bir şey daha diyebilir miyim başkanım?
Bizi...
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Belki e, Arz etmeyi unuttum. Şimdi Hakimler Savcılar Kanunu'na göre normalde hakimler ve savcılar hakkında e, ihbar ve şikayet konusu olabilecek şeyler bellidir. Bunlar görev ve görev dolayısıyla görev sırasında ve görev dolayısıyla işlenen suçlar ve tutum ve davranışlarıyla bağdaşmayacak şey, kendi konumlarıyla bağdaşmayacak tutum ve davranışları olması lazım. Ve e, Hakimler Savcılar Kanunu açıkça diyor ki takdir yetkisinin kullanılması ve e, e, kanun yolu, yani temyiz ve itiraza gerekçe olabilecek konular şikayete konu olamaz. Dolayısıyla Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu böyle bir konuda gelen e, şikayetle ilgili e, inceleme başlatamaz. Başlattığı zaman Hakimler Savcılar Kanunu'nu da ihlal etmiş oluyor. Yani e, bu şikayete ve ihbara konu olacak bir şey değil. Bunların ileri sürdüğü gerekçe, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ileri sürdüğü gerekçe sadece temyiz ve itiraza konu olabilecek bir husus. Kusura bakmayın.
Teşekkür ederiz. Küresel Mağdur Polis Emeklileri Derneği olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz bu konuların takipçisi olacağız. Sağ olun, saygılar sunarım.